Şimdi biz çorba istemiyoruz.
Ben içmiyorum.
Hayır.
<clears throat>
Ee, Merve bak bu patlıcanlar böyle orantılı yak kızım. Birbirine uyumlu olsun ha.
Bugünkü menümüz nedir? Ciğer kebap.
Annem
Patlıcan kebap. <laughs> Oha diyor Gülce. <laughs>
Aldım.
Bugünkü menümüzde de bunlar var. Dün gece canımız istedi ama şansımıza kalmamıştı.
Burada.
Şeyde, çarşıda.
Ben yapayım orayı,
Dedik bugün alalım yapalım.
sinek.
Ver yapalım.
yapayım. Ben yapacağım.
Ha.
Ama yapacağım ben. Ben yapıyorum. Ben yapayım.
Baharatlamıyorsun değil mi anne ciğeri?
Olmaz. Yok.
Ben yapıyorum ben. Ben yapıyorum.
Yalnız e, pul biber koyacağız.
Dur bir tane daha
Ben yapıyorum.
Yalnız pul
koyacağım.
Tuz sonra ekleyeceğiz.
biber. Pul biber, mul biber pişerken.
Tabii.
Ha? Oo, bakalım. Güzel bir şey olacak. Gülce sen ne yapıyorsun?
Yapıyorum.
Bir şey yapmıyorsun. Hani tokaların nerede?
Bak doların içine.
Patlıcanı görürsün.
Tokaların nerede?
Yani biri yukarı biri aşağı.
E dedim Merve. Bunu da biraz önce aldım ben.
Evet.
Yerli patlıcan.
Tamam da yani
Sen dedin kömür, köm, sen dediğin kömürcü kapalıydı.
yirmi beş liradan aldı Özlem.
yirmi lira.
yirmi beşten al. Yok.
Nerede kapalı?
Kapalıydı, gösterdiler kapalı dükkan.
He.
Dükkanın önünde kömür yok muydu?
Yok yok kapalı, darabesini çekmiş adam.
Vardı da adam ha, bir yere gitmiş adam.
Darab
Ya adam orada bir yerdedir. Ben gelir.
darabesini çekmişti, ne bileyim ben.
Araba yoktu onun.
Bilmiyorum. Ya da yanlış yer mi gösterdiler bize?
Ben yapayım.
Ha. Kardeşim de mangalı yakıyor. O da ocakçı başı.
Su pişti mi oğlum? He. Tamam.
Hadi şef. At bakalım ciğerleri. Şef Ramzi.
Benim elimin lezzeti çok ya.
Hı.
Kendime o konuda çok inanıyorum.
Gel gel ciğere gel.
Seninkiler tamam mı?
Ben ne çabuk piştiler ciğerler.
Ciğer çabuk pişer. Sen bitirir.
Oh. Benim ciğerler biraz fazla yağlı istedim çünkü. Ay şöyle dumanını alayım. En çok dumanını seviyorum. Kokusunu seviyorum. <laughs>
Tamam.
Benimdir.
Ya bunu yaparız.
Dur kapatayım.
Değil. Ben de bunu tutacağım.
Oh, ellerine sağlık Ferhat Efendi.
Yanına, yanına. Hadi ya geçsene.
Evlilik, evlilik sana yaramış Ferhat.
Geçsene.
Maşallah.
He? Yeteneklerin artmış evlenince.
Kimi oldu?
Hangisini alayım?
Bunu al.
Bunu mu?
Güzel.
Bunun tadı güzel mi?
Güzel.
Güzel, tamam. Dur alayım. Teşekkür ederim.
Bak.
O da hangisini sen seviyorsun?
Evet, o da düşüyor.
Hmm, tamam. Hadi halayı.
Bayramlaştınız mı?
Yok.
He?
Baba.
Bayramlaşalım mı?
Bitiyor.
Hadi bayramlaşalım. Hadi bayramın kutlu olsun. Öpüşelim. Öpüşelim.
Limonlu alayım.
Öbür taraftan da sen de halayı öp. Oh. Oh. <laughs> Bayram bitti, Gülce'yle bayramlaşıyoruz. Bize şe- şeker ikram ediyor. <laughs> Bir tane şekerini kaptım. Annem de orada yatıyor.
Dur ben bunu. Abu.
Ee, biz şeye geldik, hastaneye geldik. Arkadaşlar, Gamze biliyorsunuz rahatsızdı.
Bunu al, bunu, bunu al, bunu.
Uzun zamandır midesinde sorun var zaten.
Bunu da al.
Midesindeki sorunu çözmeye geldik.
Hayır bak bunu alacağım. Bunu tek al.
Dün de biraz kötüleşti.
Aldım.
Yemek yiyemedi doğru düzgün. Zaten İngiltere'deyken de midesinde sorun vardı.
Bunu da.
Sürekli bir ağrı, bir kramp mı derler, ne derler, bir şey vardı yani midesinde. Ondan sonracıma işte bugün şey yaptık, hastaneye geldik. E, kan tahlili yapıldı, üç tüp kan alındı. Ondan sonra e, film çekildi. Saat üç gibi sonuçlar çıkacak. E, kardeşim gelin evi hastaneye yakın olduğu için buraya geldik. Dedik biraz oyalanalım burada. Ondan sonra hastaneye tekrar geçelim. Sonuçları alalım. Bir de bakalım doktor ne diyor. Bir tane doktor var burada. Onu çok övüyorlar. Çok iyi bir doktormuş. Güzel muayene ediyormuş. Gerçekten de güzel muayene etti sağ olsun. Ama ben o doktorun o doktor olduğunu bilmiyordum. Ee, Feyyaz diye bir doktor. Feyyaz mıydı doktorun adı Merve? He, Feyyaz doktor. Onu çok övüyorlar burada. İyi bir doktormuş diye. Ee, sağ olsun muayene etti yani. Durumu da anlattım.
Bakalım sonuçlarımız ne çıkacak. İnşallah kötü bir şey çıkmaz ama e, ilk söylenimi gastrit. Gastrit var gibi görünüyor. Bakacak çünkü biliyorsunuz Gamze'nin kilosu da var. Gamze pek yemek yemiyor. Ee, biraz yani kilolu görünüyor ama Gamze'nin yemek yemesi yok arkadaşlar. Ee, dışarıdan belki görünüşte çok yemek yiyormuş gibi görünüyor ama Gamze fazla yemek yemiyor. Yani ben ondan çok yemek yiyorum, öyle söyleyeyim. Ama yine de kilolu. Onu söyledik.
Evet, aç, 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 aç.
Bakalım o neden oluyor, sorun neden kaynaklanıyor. Bir de onu araştıracaklar. Ondan sonra hastaneden sonra da benim eve gideceğiz.
Ağzını aç.
Bana da ver, ver.
Ağzını aç. Bak eli eli erimiş.
Ee, evimin klozeti, e, lavabosu takıldı.
Ağzını aç.
Onlar kirliydi. Video çekip göndermişti adam. O kirliydi birazcık, böyle yapışkanları falan vardı.
Allah.
Gidince zaten size de çekip göstereceğim. Onu bir e, şey ilaç falan aldım getirdim. Onları da bir temizleyeceğim. Ee, bir güneş enerjisi, bir güneş enerjisi kaldı. O takılacak işte.
Ay, benim o
O ne Merve?
Gülce doğduğunda yaptırmış. Ha, dolabın üstünde gördüm ya.
Ekbani. Üç sene sonra kısmet oldu. Gülce'nin ne, ne, ne diyorlar bu? Gülce'nin magneti bakın.
Çok tatlı.
Üç sene sonra kısmet oldu.
Ay, o benim anneciğim.
<laughs> Artık benim magnetim Gülce. Gülce diyor benim magnetim. Artık artık halanın magneti.
Benim benim benim.
Ay, benim
Bunu eve gidince Gülce, bunu eve gidince hala asacak, şey yapıştıracak buzdolabına. Çok tatlıymış.
Ya bu tatlı değil.
Baksanıza. Dur.
Bana da anne, bana.
Sana mı aldı? Bize de verdi işte. <laughs>
E, bu ne bir tatlı. Anne, bu benimdir.
O benimdir. Çok komik konuşuyor ya.
Ne?
Dün akşam da beraberdik kardeşim Gül'le çay bahçesine gittik yine.
Anne, ya benim bu, benim mi?
Bir tane çay bahçesine gittik, kapalıydı. Geç çıktık çünkü evden.
Benim bu, benim.
Gamze rahatsız diye.
Diyor.
Ee, orası kapalı olunca e, kardeşim Gül'ün evinin yakınına geldik işte.
Ben alayım.
Beraber oturduk. Biz eve gittik.
Ben
Onlar evlerine geldiler. Ondan sonra Gamze'ye aslında randevu almıştı gelinimiz.
burada elimden al.
Ama Gamze rahatsız olduğu için e, bugün acil gibi bir şey oldu.
Bu elimden.
Acil hastaneye gitmek zorunda kaldık.
Bu elimden lazım.
Neyse konu konuyu oradan oraya atladım gene ama olsun.
Bu benim elimden lazım.
İşte eve gidince evde de birazcık size çekim yaparım.
Benim elimden. Anne benim olsun, benim olsun, benim.
E, lavaboyu falan gösteririm. Yazık. İki tane, bir tane daha mı kırılacak?
Yumurtayı da diğerini de Şey yapamamış.
Ay.
Anne.
Ha kızım.
Döktü.
Evet. Bilmiyorum buradan görünüyor mu?
Gel buradan bak.
Benim evin kenarı mı diyeyim ne diyeyim arasında güvercinler yavru.
Dede gel buradan bak.
Bakın.
Havalandırma.
Havalandırmasında ha. Bir tane de yumurta şurada var köşede. Bunlar da böyle iki kardeş birbirlerine yanaşmışlar. Tüh, keşke kap getirseydim de su içselerdi. Yazık.
Yavru var.
Maşallah. Bir de annenin evinde.
Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Lavabom takılmış, klozet takılmış. Bir de mutfak lavabomun içine e, ne diyorlar? Bir süzgeci takılmış, öyle söyleyeyim. Burada yapışkanlar var. Lavabo biraz kirli. Görüyorsunuz. Klozette falan burada yapışkanları var. Biobelin getirdim. E, mineralli kremle çıkarmaya çalışacağım. İnşallah çıkar. Bugün de duşakabin için buraya bir ölçü alınacak. Bakalım fiyat verecekler. E, perde kornişlerim de takılmış. Onları da size gösteririm. Önce şu Biobelinda'yı bir süreyim bakayım çalışacak mı?
Ama karanlıktır ha bura.
Evet. Biobelinda'nın mineralli kremini sürdüm. Böyle şunu da bir sileceğim arkadaşlar. Temizleyeceğim. Biraz bekleteceğim önce. Evet. Klozeti temizledim. Onun lekesi çok güzel çıktı. Yalnız lavabomu tam temizleyemedim. Şu yapışkan çıkmadı arkadaşlar. Bunun için başka bir yöntem deneyeceğim. Ama şimdilik temiz oldu. Bir gün de fırça süpürge getirip şu yerleri halledeceğim. Şimdilik böyle. Kornişler de takılmış. Bu mutfağınki zaten. Öbür odaları göstermeme gerek yok. Burada lavabonun şeyi. Bunu da takmışlar. Evet, biz hastanedeyiz şimdi. İkinci günümüz. Gamze'nin diğer çıkan diğer kan tahlilleri bugüne kaldı. Ee, öğrendik ki şey insülin direnci düşükmüş Gamze'nin. Mide zarı incelmiş stresten kaynaklı. Ee, o yüzden e, midende ne var dedi? Gastrit var dedi. Onu işte ilaç verdi doktor. Ondan sonracıma e, İlaç işte insülin direnci için ama takibi almaması lazım. Fakat biz burada olmayacağız tabii ki. Bakalım artık o nasıl olacak. E, doktor sağ olsun çok ilgilendi. İnşallah faydasını da görür ilaçları sayesinde ve Gamze'nin kilosu o yüzden kaynaklanıyormuş. İnsülin direncinin düşük olmasından kaynaklanıyormuş. İnşallah ona da bir ilaçla beraber halledeceğiz arkadaşlar. Biz şimdi bir de genel cerraha görüneceğiz. Oraya gönderdi bizi. Onu da hallettikten sonra bakalım ne diyecekler artık.